Sendikası olarak bugün sizlerle daima birlikte olacağımızı ve dayanışma içerisinde olacağımızı belirterek basın açıklamamıza başlıyoruz.
Düşünceye, bilime, üniversiteye özgürlük. Düşünceye, bilime, üniversiteye özgürlük. Düşünceye, bilime, üniversiteye özgürlük.
Üniversitelere ve akademisyenlere yönelik itibarsızlaştırmanın sistematik bir hal aldığı, üniversitelerimizin bilimle değil, piyasacı, otoriter ve muhafazakar bir akılla yönetildiği, liyakat yerine siyasi aidiyet ilişkisine uygun görevlendirmelerin yapıldığı, üniversitelerde serbest olan tek şeyin siyasi iktidarca makbul görüleni üretmek olduğu, gençlerin yoksulluk içinde barınma, beslenme, ulaşım sorunu nedeniyle okullarını terk etmek zorunda bırakıldığı bir ortamda bugün akademik yıl açılışında artan üniversite sayıları, öğrenci sayıları ve yayın sayılarıyla üniversitelerin durumu parlatılmaya çalışılacaktır. Ancak nicel büyüme nitelik artışını beraberinde getirmemiş, aksine üniversiteler ağır bir yıkıma maruz kalmış, ciddi bir nitelik kaybı yaşamıştır. Eğitim sürecinin bütün aşamalarında olduğu gibi yüksek öğretim alanında da eğitimin niteliği ve akademik yeterlilikler başta olmak üzere çok sayıda sorun bulunmaktadır. Öğrencilerin rekabeti zorlayan sınav sistemi, öğrencilerin büyük bölümünün en kötüde eşitlendiği bir düzen yarattı. Yükseköğretim Kurulu YÖK Atlas verilerine göre bazı bölümlere eksi net yapanlar bile girdi. Bolu Aman Fizik Baysal Üniversitesi Fizik bölümüne de eksi sıfır nokta yirmi beş netle yerleşmek mümkün. Bu mudur akademi, bu mudur yüksek öğretimde kalite diyoruz. Öte yandan üniversite eğitimini yarıda bırakan öğrenci sayısı da her yıl artıyor. Yükseköğretim Kalite Kurulu verilerine göre son üç yılda sekiz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz dokuz öğrenci çeşitli nedenlerle üniversite eğitimini yarıda bıraktı. Yani öğrenciler üniversite eğitiminin kendilerine iyi bir gelecek sağlayacağı kaygısını taşıyorlar. Bugün üniversite üniversite yapan ilke ve değerler tümüyle ortadan kalkmıştır. Akademide tasfiye devam etmekte, hukuksuz disiplin soruşturmaları, cezalandırmalar, işten atma pratikleri sürmektedir. Üniversite rektörlerinin doğrudan Cumhurbaşkanı tarafından atanması, rektörlerin üniversite bileşenlerini akademik özgürlüğe, etik ilkeleri ve topluma karşı değil, sadece siyasi iktidara karşı sorumluluk taşımasına neden olmuştur. Üniversitelerde akraba kadrolaşması had safhaya Çıkmış, kişiye özel kadro ilanları rutine dönüşmüş, alanın bilgisine sahip olmayanlar yönetim kademelerine getirilmiştir. Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak belirtmek isteriz ki, mevcut durumda sadece YÖK'ün kaldırılması yetersiz olacaktır. Bu düzenin köklerinden değiştirilmesi ve bugüne kadar uygulanan politikaların terk edilmesi artık bir zorunluluktur. Bu nedenlerle öncelikle üniversitelerin demokratikleştirilmesi önündeki en temel engellerden birisi olan Yükseköğretim Kurulu kapatılmalı ve üniversiteler arasında koordinasyon üniversiteler, Cumhurbaşkanı tarafından atanan rektörler tarafından değil, üniversite bileşenlerinin ortak iradesiyle seçilen kurullar eliyle yönetilmelidir.
Özerk, bilimsel, demokratik üniversite. Özerk, bilimsel, demokratik üniversite.
Eğitimdeki uygulamalara benzer olarak yüksek öğretim alanında da dini tarikat ve cemaatlerle işbirliğine, dinselleştirme pratiklerine son verilmelidir. Laik ve bilimsel eğitim esas alınmalıdır. Ehliyet ve liyakat esas alınmalı, mülakat uygulamasına son verilmeli, kadro ilanları titizlikle takip edilmelidir. Yayın teşvik sistemi ve doçentlik kriterleri akademik yayınların niteliğinde düşüşlere yol açmaktadır. Doçentlik kriterleri bilimsel kaygılar gözetilerek düzenlenmelidir. Üniversitelerdeki idari ve teknik personelin keyfi sürgüne girmesi engellenmeli, eğitim ve bilimsel üretim, üniversitenin tüm çalışanlarının kolektif emeğinin ürünü olduğundan tüm üniversite idari ve teknik personeline yüksek öğretim tazminatı adı altında maaş iyileştirmesi yapılmalıdır. Neredeyse tüm üniversitelerde yemekhane ücretlerine sürekli zam yapılmakta, beslenme hakkı yok sayılmaktadır. Üniversitelerde ulaşım, yemek ve barınma hizmetleri ücretsiz olarak sunulmalıdır. Tasarruf tedbirleri kapsamında lojman ücretlerine astronomik zam, servis hizmetlerinin kaldırılması kararları alınmıştır. Kendilerine bolluk, emekçilere sefalet dayatan tasarruf kararlarıyla haklarımızın tırpanlanması kabul edilemezdir.
Parasız, bilimsel, demokratik eğitim. Parasız, bilimsel, demokratik eğitim. Parasız, bilimsel, demokratik eğitim.
Akademik özgürlüklerin, sendikal hak ve özgürlüklerin önündeki tüm engeller kaldırılmalıdır. Üniversiteler kurumsal özerkliği zedelenmeden mali yönden kamu denetimine açık olmalıdır.
Üniversitelerde kadınların ve L G B T artı personel ve öğrencilerin karşılaştığı sorunlar ve ayrımcı politikalara, cinsiyete dayalı her türlü güç ilişkisine, mobbinge ve cinsel tacize karşı toplumsal cinsiyet tutum belgeleri oluşturulmalıdır. Ülkenin kaynakları holdinglerin vergi borçlarını silmek için değil, eğitimin en temel insan hakkı olması nedeniyle öğrencilerin barınma, ulaşım ve beslenme ihtiyaçlarını karşılamak için kullanılmalıdır.
Sermayeye değil, eğitime bütçe. Sermayeye değil, eğitime bütçe. Sermayeye değil, eğitime bütçe.
Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak üniversitelerin niteliksizleştirilmesine ve piyasalaştırılmasına inat, bizler ısrarla bir aradayız ve buradayız demek için insan, toplum, doğa yararına üniversiteyi savunmaya ve derslerimizi vermeye devam edeceğiz. Bir başka önemli konuya daha değinmek istiyoruz ki, geçtiğimiz yıl defalarca görüşme talebimizi ilettiğimiz halde ısrarla geri dönüş yapmayan Bolu Abant İzzet Baysal Rektörlüğü bilim emekçilerini değil, siyasi aidiyetini önemsediğini bir kez daha göstermiştir. Üniversite bileşenlerine dönüş yapmayan, siyasi aidiyetlerine uygun dernek ve vakıflarla görüşmeyi tercih eden bu keyfi tutuma karşı Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi bileşenlerini üniversiteye özgürlük için birlikte mücadele etmeye devam, davet ediyoruz.
Düşünceye, bilime, üniversiteye özgürlük. Düşünceye, bilime, üniversiteye özgürlük. Düşünceye, bilime, üniversiteye özgürlük.
Evet arkadaşlar, katılımınız için teşekkür ederiz. Tekrardan öğrencilerimize kolaylıklar diliyoruz. Her daim yanlarında olduğumuzu bilmelerini istiyoruz. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Teşekkürler.